Evet değerli arkadaşlar, kazanım kavrama testimiz, birinci testimizi çözüyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş bildiren bir fiil vardır? Bu yeni nesil tarzı soru. Bakalım sorumuza, diyor ki açıklamada fiiller anlamlarına göre iş, oluş ve durum fiilleri olmak üzere 3 gruba ayrılır. İş bildiren fiiller öznenin kendi isteğiyle gerçekleşen ve bir nesneyi etkilediği fiillerdir. Biz bunları size anlatırken demiştik ki fiilin başına onu kelimesini getirebiliyorsan ya da fiil neyi sorusuna cevap verebiliyorsa iş fiilidir. Bakalım, bütün cümleyi bile okumamıza gerek yok. Sızlıyor, onu sızlıyor oluyor mu? Neyi sızlıyor oluyor mu? Dolayısıyla sen bu şekilde bu soruyu çözebilirsin değerli arkadaşım. Onu sızlıyor olmuyor gitti. Onu ötüyor olmuyor gitti. Onu pişiyor olmuyor gitti. Onu çağırdı. Neyi çağırdı? Ali'yi çağırdı, Veli'yi çağırdı. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiştir? Dilek kiplerini yukarıda bize söylemiş. Şart, gereklilik, emir ve istek. Bakalım. Babasının iş gezisinden dönmesini bekliyor. Burada bekliyor şimdiki zaman. Çocuklar uçurtmalarını bu tepeden uçursun. Burada emir kipi var. Emir kipi gördüğün gibi değerli arkadaşım, emir kipi bir dilek kipidir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. Yarınki futbol maçı için 2 bilet alacaksınız. Acak ecek gelecek zaman ekidir. Köyden gelen sütü sabah kahvaltısından içersin. Bu da değerli arkadaşım geniş zaman ekidir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soru diyor ki bu dizelerdeki numaralanmış fiillerle ilgili hangisi yanlıştır? Gün ola devran döne umut yetişe. Bu E eki istek kipidir. Bir de diyor ki birinci fiil istek kipiyle çekimlenmiştir. Doğru. İkiye bakalım. İkinci fiil gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş. Kalmayacak. Gördüğün gibi acak ecek eki var. Dolayısıyla bu da değil. Üçüncü fiil dilek şart kipiyle çekimlenmiş. Bakalım şart kipi mi? Yağmasın. Burada yağmasın emrediyor. Dolayısıyla burada emir kipi var. Dilek şart kipi değil. Vurur ise burada değerli arkadaşım. Vurur burada değerli arkadaşım. Çünkü burada geniş zamandır. Geniş zaman. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Dörde baktığımızda diyor ki buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi oluş fiilidir? Oluş fiili ile ilgili bir açıklama yapmış bize. Öznenin kendi iradesi dışında geçirdiği değişimi bildiren fiillerdir diyor. Kendi iradesi dışında, yani kendiliğinden meydana gelen fiiller. Yıkamak, uyumak, izlemek bizim irademizle gerçekleşen şeyler. Ama kararmak ise kendi kendine doğada var olan ve gerçekleşen bir ifade. Dolayısıyla oluş cevabımız A seçeneğidir.
5'e bakalım. Diyor ki bu dizelerde numaralanmış fiillerin aldığı eklerle ilgili hangisi doğrudur? Bir sofa üstünde büyük odalar çağırsalar diyor. Çağırsalar. Sa S gördüğün gibi şart gibi. Diğerine bakalım. Bir bahar güzelliği çağırsalar, onlar çağırsalar üçüncü çoğul. İkinci çoğul diyor. Gitti bunlar gitti. İki tane var. Dolayısıyla şıkları eleme yöntemiyle bile C seçeneğini buluyoruz. Bakalım emir kipi ve ikinci çoğul ekimi buyurun diyor. Emir kipi ve ikinci çoğuldur. Doğru cevabımız C seçeneği. Numaralanmış fiillerin anlam özelliği aşağıda hangisinde verilmiştir? Bakalım. Onu bilinir, neyi bilinir olmuyor değerli arkadaşım. Durum. Yeşermek, kendisi, kendi kendine olan ve doğada insan iradesi dışında gerçekleşen bir şey olduğu için bu bir oluştur. Onu sevdim ise başına onu geldiği için iştir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. Yedinci sorumuza bakalım. Diyor ki buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam kayması vardır? Fiilin bir kipe göre çekimlenip anlam olarak başka bir kipi ifade etmesine anlam kayması diyoruz. Örnek olarak okullarda her pazartesi, buradaki her benim için ipucudur. İstiklal Marşı okunuyor. Burada her geniş zaman ama çekimlendiği kip şimdiki zaman. Dolayısıyla burada bir uyumsuzluk var, bir kip kayması var. Kip kaymaları biz ne diyoruz? Anlatım bozukluğu değildir diyoruz. Değildir. Evet, bakalım. En sonunda yaptığı hatanın farkına varmış. Varmış. Geçmiş zaman burada bir uyumsuzluk yok. Nasrettin Hoca bir gün eşeğine ters biner. Nasrettin Hoca'nın bindiğini görmedim. Ben o dönemde yaşamadım. Halbuki geniş zaman. Bir kere. Dolayısıyla burada geçmiş zamanı ifade ettiği için halbuki kullanılan kip geniş zaman. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Diyor ki buna göre yürü fiili aşağı hangisinde çekimli fiil olarak kullanılmıştır? Kip şahıs eki almış fiile göre diyor ki çekimli fiil denir. Bakalım hemen dizleri ağrımaya başlıyor yürüyünce. Burada önce 8. sınıfta göreceksiniz. Biz buna zarf fiil diyeceğiz. Bu fiil değil, zarf fiil. Fiilimiz burada. Dolayısıyla fiil olarak kullanılmamış. Eskiden ilçeden köye kadar yürüyerek gelirdik. Fiilimiz burada gelirdik. Geçmiş zaman erek arak nasıl gelirdik? Yürüyerek. Burada değerli arkadaşım zarfları anlatacağız. 8'de de zarf fiil anlatacağız. Bu da zarf fiil. Parkta hep birlikte yürüyoruz. Burada kip eki almış yor. Şimdiki zaman. Dolayısıyla çekimlenen fiildir. Doğru cevabımız C seçeneği. Burada yürümek ise 8. sınıfta gene göreceğiz. İsim fiil ekidir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. 9. soruya baktığımızda diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bildirme kipiyle, bildirme kiplerine biz ne demiştik? Haber kipleri.
Haber kipleri demiştik değil mi? Haber kiplerimiz nelerdi? Geçmiş zaman, gelecek zaman, geniş zaman ve şimdiki zamanda. Cahil kimsenin yanında kitap gibi sessiz olmalısın. Malı meli gereklilik. Dolayısıyla dilek şart kiplerinden bu. Bu değil. Kullandığımız kelimeler nasıl yaşayacağımızı belirler. Buradaki er şimdiki zaman, dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Şimdiki zaman. Konuşmadan önce düşün, hareket etmeden önce ölç. Bu da emir kipi. Yıkıcı olmakla sözünü esirgemeyi birbirine karıştırmayasın diyor değerli arkadaşım. Bu da istek kipi. Dolayısıyla bu da değil, bu da değil. Doğru cevabımız B seçeneği. Buna göre aşağıdakilerden hangisi olumsuzluk eki almış bir fiil yoktur diyor hangisinde? Olumsuz bakalım. Yaşlı adamı nerede bulabileceğimizi bilmiyordum. Şimdiki zamanda biliyorsun olumsuzluk eki MMA'dır. Şimdiki zamanda daralma uğrar, mi olur. Dolayısıyla burada var. Gün doğusu sert esmeye başlamadı henüz. Burada ma, burada var. Kişisel serüvenin sonuna kadar gitmeyi unutma. Burada da var. Yüreğinin derinliklerindeki bir korkudan kurtulmalısın. Malı meli buradaki malı melidir. Gereklilik kipidir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. 11'e baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde şimdiki zamanla çekimlenmiş olumsuz soru? Bu tür sorularda öğrenciler hep yanlış yapar. Olumsuz bir de soru olsun istiyor. Bakalım. Sabahları yürüyüşe çıkıyor musun? Burada olumsuz yok, soru var. Bu değil. Benden olumsuz soru istiyor. Bu hafta yüzme kursuna neden gitmiyorsun? Burada değerli arkadaşım gitmiyorsun diyor. Gitmiyorsun. Burada soru var ama soru sözcüğüyle sorulmuş. Soru ekiyle sorulmamış. Dolayısıyla bu da değil. Roman ve hikaye okumayı seviyor musun? Burada olumsuzluk eki yok. Bu da gitti, bu da gitti. D'ye baktığımızda arkadaşları seni ziyarete gelmiyor. Burada olumsuzluk, mu da soru. Doğru cevabımız D seçeneği. 12'ye baktığımızda ve son sorumuz diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam olarak ayraç içine verilen zaman ifade edilmektedir? Ben bu akşam biraz geç gelirim. Burada kullanılan kip gelirim geniş zaman ama aslında kastedilen anlam olarak geleceğimdir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği. B'ye baktık, her gün bu hastanenin önünden geçiyorum. Geçiyorum. Burada şimdiki zaman kullanılmış ama söylediği her gün geniş zaman olmalıydı. Burada değil. Keloğlan bütün ülkeyi dolaşıp hırsızı buluyor. Şimdiki zaman kullanılmış ama kastettiği geçmiş zaman. Bu da değil. Babam 1940 yılları arasında İstanbul'da yerleşir. Yerleşti ya da yerleşmiş demeliydi. Geçmiş zaman ama kullanılan geniş zaman. Dolayısıyla bu da değil. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Kolay gelsin, başarılar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.